İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bedensel hücrelerimiz arasındaki frekans. Biliyorsunuz bedenimizin de hafızası var, bedenimizin de hücresi var. Ta çocukken işte diyelim ki siz 3 yaşınızı hatırlamıyorsunuzdur ama <coughs> siz küçüksünüzdür, 3 yaşınızı hatırlamıyorsunuzdur ama 3 yaşınızdaki, mesela ben şeyi çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, benim babaannem vefat etti. Ben babaannemi hatırlamıyorum. Yani fotoğraflardan biliyorum. Ben babaannemin fizikini, yürüyüşünü, gidişini, somut halini hatırlamıyorum. Fotoğraflardan babaannemi hatırlıyorum. Ama şunu çok iyi hatırlıyorum. Taze ekmek kokusu. Ekmeğin arkası böyle ne ekmeğiydi bilmiyorum ama benek benek oluyordu ekmeğin arkası. Ne zaman taze ekmek kokusu burnuma gelse ki o da çok nadir gelir. Yani yoğun tempodan sofrayı bulduk da taze ekmeği kaldı. <laughs> Çok nadir gelir o kokuda. Ne zaman burnuma o koku gelse babaannemi otomatikman hatırlıyorum. Bilinçaltında olan bir kayıt arkadaşlarım. O yüzden bedensel hücremiz var. Yani bedenimizin de bir hücresi var. Sen 3 yaşını hatırlamıyor olabilirim ben. Ama hafızada kayıt var arkadaşlarım. İşte bu hücresel kayıtlarımızdaki frekansla sorduğumuz sorudaki zihnimizin ürettiği frekans eşleşiyor. Sarkacın görevi bu arkadaşlar. Bedensel hücrelerimiz arasındaki frekansla sorduğumuz sorudaki zihnimizin ürettiği frekansı eşleştiriyor arkadaşlar. Sarkacın görevi budur. Sarkacın tek başına yalnız sadece kendisiyle bir hareketi yoktur arkadaşlarım. Hücre bütünlüğü içinde farklı titreşen bir hareket sezinlendiğinde olumlu olumsuz olarak harekete geçer ve sarkacı harekete geçiren kısım sinir ve kas sistemidir arkadaşlarım. Yani sarkaç bize gayipten haberler vermiyor arkadaşlarım. Sarkaç bize bilmediğimiz bir şey söylemiyor. Aslında bizim bildiğimiz ama bildiğimizi unuttuğumuz şeyleri bize yanıt olarak veriyor arkadaşlarım. Kas sistemi, sinir ve kas sistemiyle çalışılıyor arkadaşlarım. Sarkaç kullanımına bir bakalım bakalım.
Hangi elimizi çok sık kullanıyorsak sarkacı o elimizde tutuyoruz arkadaşlarım. Ardından da 15 saniye tutarak uyumluyoruz. 7 çakra merkezimiz var arkadaşlarım, biliyorsunuz. 7 çakra merkezimizde çakraları aralı tutuyoruz. İşte kök çakramızdan, sıralama sadece kök çakrasından mı başlıyor hocam? Tepeden başlayamaz mıyız? Başlayabiliriz pek tabii ki. Ancak genelleme kökten gittiği için kök çakrayı ben de birinci çakra olarak alıyorum arkadaşlar. Uyumlama yaparken ne diyoruz? Arada bir 10-15 saniye ya da bu çok küçük oldu gözükmüyor. Şu koyu renkliyi alayım. Mesela kalp çakramın önünde tutuyorum. Arada şöyle bir karışlık bir boşluğu var. Aynı anda iki sarkacı yapamazsınız. Tek tek aynı işlemi tek tek yapmanız lazım arkadaşlar. Arada tutuyoruz 15 saniye kadar burada tutuyoruz ve çakra merkezlerimizle sarkacın uyumlanmasını sağlıyoruz. Biz bunu da göreceğiz arkadaşlar. Şu an mantık kafanızda otursun. Hani kurs, yani ders bitiminde herkes sarkacını kendine uyumlamış olacak arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Onun dışında 15 saniye 15 saniye tutuyoruz arkadaşlarım. Diyoruz başlamadan önce her şeyde olduğu gibi niyet ediyoruz arkadaşlarım. Yani sevgili sarkacım, sen benim sarkacımsın. Ve seninle tüm çakralarımda tek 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 gezerek seni kendime uyumlamaya niyet ediyorum. Genel bir niyet. Ama onun dışında şöyle de yapabiliriz. Çünkü 15 saniye, 15 saniye, 15 saniye tut bekle niyet et, tut bekle niyet et, tut bekle niyet et. Yorucu gelen arkadaşlar da var. Hani biz severek yapıyoruz ama bazen ya da zaman kısıtlı da olabiliyor. Hani ikincisine de bir bakalım. Sarkacı avucumuzun içine koyuyoruz arkadaşlarım. Elimizi kapatıyoruz. Sanki doğal taşımızı uyumlarmış gibi. Diyoruz ki, tamam burayı yavaş söyleyeceğim. Sen benim sarkacımsın. Ya da öncesinde şöyle bir niyet alalım. Ben hep niyet ederken yüksek benliğim, rehberlerim, üstadlarım diyorum. Ama siz şey diyebilirsiniz, yüce yaratıcının izniyle. Yüce yaratıcının izniyle avucumdaki sarkacı kendime uyumlamaya niyet ediyorum. Genel düz bir niyet cümlesi. Arada yazanlar var, görüyorum. Çalışkan öğrencilerim benim. Helal size. Bakayım Özlem Hanım az önce çok güzel güldü. <laughs> Özlem Ocak. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Arada bakıyorum tabii size de. Sizden güzel enerjileri almak da güzel. Yusra Kaya yolda gidiyor. Huu. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi yazın diye bekliyorum. Avucumuzun içinde tutuyoruz. Tuttuktan sonra diyoruz ki sen benim sarkacımsın. Şu andan itibaren benimle bir bütün olarak bana hizmet etmen için seni kodluyorum. Sen benim sarkacımsın. Sen benim sarkacımsın.
Yazmadan duramayacağım. <laughs> Çok tatlısın. Çok, çok teşekkür ederim. Hani bunu beklemiyordum. Şey yazıyormuş, bu yoktu içimden geldi. Kızlar durun, sarkaç uyumluyoruz. Bir dakika bir durun. <laughs> Sen benim sarkacımsın. Şu andan itibaren benimle bir bütün olarak, şu andan itibaren benimle bir bütün olarak bana hizmet etmen için seni kodluyorum. Bana hizmet etmen için. Aklıma bir şey geldi. Dur bakayım. Bir şey yapacağım. Yapabilir miyim acaba? <laughs> Bir bakayım. Deniyorum. Yaptım. Yazdım arkadaşlar. Size de kolay olsun. Çünkü bir niyetimiz daha var. O da uzun. Chat kısmından almanız daha kolay olur diye düşündüm. Ne yalan söyleyeyim. Onu da oradan alın. Şimdi bir niyetimiz daha var. Niyetler kişiye göre değişir arkadaşlar. Bu niyetler size örnek olsun diye söylüyorum. Yoksa kalbinizden sarkacı kendime uyumlamayı niyet ediyorum demeniz bile sarkacı size zaten otomatikman uyumlayacak arkadaşlarım. Yine sarkaç avcumuzun içinde şöyle dikten görün. Sarkaç yine avcumuzun içinde kapattık arkadaşlarım. Bugünden itibaren sahip olduğum, chatten attım diye hızlı okuyorum. Bugünden itibaren sahip olduğum sarkacımın ruhsal, zihinsel, bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Katkı olmasına niyet ediyorum ve ne zaman çalışacaksam o konuyla ilgili olan tüm ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Tabii ki doğal taşa da niyet edersiniz ama doğal taşın niyeti Hilal Hanım, tamam, sevgiyle çıkın kayıttan izlersiniz, teşekkür ederim. Doğal taşların niyeti bir tık daha farklı olacak. Şimdi biz burada sarkacı kodladığımız için diyoruz ki ne zaman çalışacaksam konuyla ilgili olan bütün ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum. Buna böyle niyet ettim. Ama ben burada sitrin taşını uyumlayacaksam eğer, ekstra bir bilgidir arkadaşlar. Hızlı geçeceğim burayı. Konumuz dışı çünkü. Ama eğer ben taş olarak sitrini uyumlayacaksam eğer, diyorum ki yüksek benliğim rehberlerim, üstadlarım, yüce yaratıcının izniyle. O an biyoenerjim mi var? Biyoenerjimi aktif edeceğim. Ya da reiki mi var? Reiki'yi aktif edeceğim. Ya da parayla alakalı, işte para 500, ben milyonerim.
Para 500 güçlen <laughs> kopya çektim arkadan. <laughs> Para 500 güçlendirmesi, ben milyonerim, Money Reiki 1, Money Reiki 2. Parayla alakalı ne uyumlamanız varsa ya da inci düşünüz varsa hepsini aktif edip açmış olduğum bu enerji kanallarında para frekansının taşıma yüklenmesine ve taşıma her baktığımda, her dokunduğuma taşımın yaydığı her titreşimin bana bolluk, bereket, para olarak geri dönmesine, bu taşla beraber, bu taştaki enerjiyle beraber hayatıma parayı çekmeye niyet ediyorum. Valla arkadaşlar ben daha önce denedim %100. Ne zaman taşlarımı kodlasam ki ben çoğu zaman parayı kodlarım, ya parayı kodlarım ya sağlığa kodlarım. Çok şükür hasta olduğumu bilmem. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve ne zaman taşa kodlama yapsam otomatikmen neyi kodluyorsam geliyor. Çünkü taşın kendinde bir frekansı var zaten arkadaşlarım. Şimdi ilk niyetimiz neydi? Sarkacı elimizde tutuyorduk ve diyorduk ki sen benim sarkacımsın. Kapattık, koyduk. Elinizde sarkacınız varsa şu an benimle birlikte tekrar edip kısa yoldan sarkacınızı. Melek Hanım bakayım sarkacınızda ne varmış? Bakayım Meleğin nesi varmış? Bir bakayım bakayım. Kuvars. En sevdiğim, bak benim de kaplan gözüm var ondan. Çok seviyorum. Takmaya bayılıyorum. Ben biraz kaplan gözü tarafındayım <laughs> galiba. Katkı olsun, süpersiniz. Koyduk. Diyoruz ki sarkacı olmayanlar <clears throat> şu an niyet etmeyi öğrensinler. Sarkaç temin edersiniz. Şu an olmadığı için ya üzülmeyin, hayır hayır. Diyoruz ki, hadi şimdi çok ciddi olalım hepimiz. Diyoruz ki pirinç sarkaca da aynı şekilde kodlama yapabiliriz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Niyet ediyorum. Niyet ediyorum Yüce Yaratıcının izniyle avucumdaki taşın benimle bir olmasına, taşa kodlama yapmaya niyet ediyorum. Sen benim sarkacımsın. Şu andan itibaren benimle bir bütün olarak bana hizmet etmen için seni kodluyorum. Seni kodluyorum, seni kodluyorum dedik. Diğerini de söyleyelim, daha geniş niyet olsun. Bugünden itibaren sahip olduğum sevgili sarkacım, ruhsal, zihinsel ve bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Elleri böyleyken elleri ısınan var mı? Ya! <laughs> Biyoenerjiler de çalışıyor arka planda. Katkı olmasına niyet ediyorum ve ne zaman çalışacaksam o konuyla ilgili tüm ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum. Artık bu bizim sarkacımız arkadaşlar.
Sarkaçla çalışırken tutun biraz daha avucunuzun içinde kalsın, enerjiniz bütünleşsin. Sarkacınızı şu an kendinize uyumlamış bulunmaktasınız canım arkadaşlarım. Hayırlı olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi onun dışında ne diyeceğiz arkadaşlarım? Kritik konu şu ki zihnimizle sarkacı yönlendirebilir miyiz? Evet, zihin gücümüzle bunu yapabiliriz arkadaşlar. İnsanlar düşünce gücüyle neler yapıyorlar bir bilseniz. Biz burada sarkacı hareket ettirmişiz çok. Şimdi şöyle, ama konu hakkında da bir boşaltım, bir dolum ya da soru cevap yaptığınız noktada ya da danışanla seanstasınız mesela. O an oradaki ön yargınız size dezavantaj sağlayacak. O yüzden ön yargısız hareket etmelisiniz. Yani konuyla alakalı çalışmada sarkacınıza nötr soru sormalısınız arkadaşlarım. Ve bu yüzden mesela enerji çalışmasında da enerji çalışmasını yaparsın, sana sonuç verir. O an orada egonun yükselmemesi için ne deriz hemen? Enerjistlerim <laughs> kendini belli ediyorlar. Ne deriz hemen orada? Egom çıkaradan, egom çıkaradan, egom çıkaradan. Çünkü neden ben yapmadım? Ben buna kanallık ettim. Yaptıran güç Allah. Ben yapmadım. Ben sadece niyet ettim, kanallık ettim. O yüzden ön yargıdan kurtulmak için ne diyoruz? Egom çıkaradan diyoruz. Burada sarkacı kendimizin düşüncesiyle yönetmemek için ne yapacağız arkadaşlarım? İşte diyelim ki para konusu ya da aşk konusu. Konu neyse. Şu, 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 şu konuda yapacağım sarkaç çalışmasında bu konuya ait olan tüm ön yargılarımı serbest bırakıyorum. Tüm ön yargılarımı serbest bırakıyorum. Bunu not alabilirsiniz. Ara ne zaman demişsiniz? Arayı biz belirleyeceğiz arkadaşlar. Bir saatimizi doldurduk. Hani bir saat ders 10 dakika ara yapabiliriz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi onun dışında ne yapacağız arkadaşlarım? Evet, tüm ön yargılarımı serbest bırakıyorum. Mesela parayla mı alakalı çalışacağım? Para konusundaki tüm ön yargılarımı serbest bırakıyorum. Aşk konusunda mı? Telefon numaranızı... <laughs> Ne yapacaksınız telefon numaramı falan diyormuşum. <laughs> Tabii ki arkadaşlar paylaşırım. Her yerde var zaten numaram arkadaşlar. Açık açık paylaşılıyor. Instagram'da falan da çok açık paylaşılıyor. Tabii ben dersin başında kendimi tanıtmadım. Direkt derse girdim, değil mi? Evet, sormakta haklısınız. Çok haklısınız. Şimdi ama evet, tanıtmadım kendimi, direkt konuya daldık. Tamam, sonra birazdan tanıtırım. Birazdan tanışırız arkadaşlar. Sorun değil. Şimdi burada önemli olan sarkacımıza nötr yaklaşıyor olabilmemiz ya da işte para konusunda ben temizlik yapacağım, çalışma yapacağım ama sevgili sarkacım bu konudaki yaptığım bu çalışmada nötr kalmaya niyet ediyorum. Nötr kalmaya niyet ediyorum. Yine aynı şekilde egom çıkaradan, egom çıkaradan da diyebilirsiniz. Ya da danışanınız size geldi.
Danışanınız size geldi. Dedik işte ben ve sevgilim arasındaki ilişki analizini yapın, aramızdaki negatif duyguyu boşaltın dedi. Ama hani neden bunu istiyorsun diye illaki soracaksınız. İşte kız hikayeyi anlattı, kıza hak verdiniz, taraf tuttunuz. O an orada çok başarılı olamazsınız arkadaşlar. Taraf tuttuğunuzu hissettiğiniz anda yine aynı şekilde egom çık aradan diyeceğiz. Bu konuda nötr çalışmaya niyet ediyorum diyeceğiz arkadaşlarım. Çünkü kendi duygu ve düşüncelerimizi olaya katmamamız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi sarkacın dönüş yönleri, klasik dönüş yönleri elbette ki var arkadaşlarım. Bu nedir? Sarkaç sağa doğru dönerse olumlu, yani saat yönüne. Yani sarkacımızı ben çeviriyorum şu an. Saat yönüne doğru çevirirsek bu olumlu arkadaşlarım. Bu şu an olumlu da dönüyor. Sarkacı ben durdurdum. Normal şartlarda işlem yaptığınız anda sarkaç dönmeye başladıktan sonra sarkaç durana kadar müdahale etmek yok. Orada işlem yapıyor. İşlemi yarım bırakırsınız. Ama şu an ben niyet etmeden size göstermek için yapıyorum. O yüzden ben şu an dokunabilirim, durdurabilirim arkadaşlar. Saat yönünde sağa doğru dönüyorsa olumlu. Durdurduk. Sol tarafa doğru yaparsak arkadaşlar, yani saat yönünün tersine yaparsak olumsuz taraf olacak. Anlaştık mı? Olumsuz taraf. Ya da soru sorduk, sarkaç sabit kaldı. Ya da titreşim halinde mesela şu an titriyor değil mi? Şöyle zıplatınca şu titreşim kendiliğinden geliyor. Bu kendiliğinden bu titreşim geldiğinde şöyle, şu titreşim kendiliğinden geldiyse ya da aşırı derecede sabit duruyorsa, hani sizin sabit tutmaya çalıştığınız andakinden bile daha sabit tutuyorsa arkadaşlar, ya enerjiniz eksiktir, kesiktir, enerjide bir problem vardır. Yani vücudumuz yeterince alkali değildir arkadaşlar belki. Belki karşı tarafın karması söz konusudur. Hani karmaya giriyor olabiliriz o an. Arkadaşlarım ya enerji kesiktir ya da bir ihtimal daha bu konuda cevap alamayacağımızı söyler. Ayakları yere tam basmak lazım mı? En başta lazım, sisteme oturtana kadar vücudun dengede durması açısından. Yoksa ayağını yere basmazsan sarkaçsan cevap vermez diye bir şey asla ki yok. Ama dengede durup da kolunu da sabit koyman gerekiyor ki. Şimdi ben bu şekilde sarkacı sallarsam kolum hareket ediyor, görüyorsunuz. Yani ne kadar sabit durursam durayım, kolda bir nefes alış verdikçe bile bir oynama söz konusu. Bunu en aza nasıl indiririm? Mesela sarkacı tutarım ve hiç konuşmam.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
İleri geri gidiyor şu an mesela. Yani kendi hareketimi kısıtlıyorum. Ben sabit kalıyorum ki sarkaçtan geleni görebileyim. Çünkü kol havada ya da bacak bacak üstüne ya da ben böyle eğimli duruyorumdur ama sarkaçtan düz dönmesini bekliyorumdur. O da olmaz. Yani dik durmamızda fayda var arkadaşlar. Kolumuzu koyup alttan destek almamızda fayda var. Mesela benim bir tane danışanım vardı. Elinin de çok titrettiğini fark etti. Sonra oraya kafasını <laughs> koydu. Hani sarkaç kullanmayı çözene kadar elim sabit kalsın, kafam sabit kalsın, sarkaç sabit kalsın diye bu şekilde sabitledi. Yapa yapa sarkaca alıştıkça şimdi rahat rahat böyle de kaldırıp işlem yapabiliyor. Çünkü eldeki titremeyi azalttı. Yaptıkça düzelecek arkadaşlarım. Titriyorsa enerjinin gelip gittiği söylenmektedir arkadaşlarım. Söyledik. Enerji bu sarkaç dönerken şimdi minik çevireyim. Bu da bir dönüş arkadaşlar. Şimdi de dönüyor. Ama bu da bir dönüş. İkisi arasında bir fark var arkadaşlarım. Biri daha büyük dönerken biri daha küçük döndü. Bu ne demek arkadaşlarım? Daha büyük ne kadar daha büyük dönerse enerji o kadar yüksektir. Mesela şimdi kimsenin karmasına girmeden bir soru sorayım. İşte annem beni seviyor mu diye soru sorduk sarkaca. İşte annem beni seviyorsa bu kadar şiddetli otomatik dönecek. Ki tabii ki de seviyordur. Şiddetli dönmüş oldu burada. Daha büyük dönmüş oldu. İşte ay sonu maaşıma zam gelecek mi diye sordum diyelim mesela. O da minik döndü. Yani evet o zam gelecek de ayın sonu mu gelir, ayın başı mı gelir, öbür sene mi gelir belli değil. Ama bir geliş var. O şekilde yorumlayabileceğiz arkadaşlar. Yani dönüş hızı ne kadar yüksekse enerji o kadar yüksektir arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Dönüşteki volüm ne kadar azsa Ne kadar az dönüyorsa, sevginin sorulması ne kadar doğru? İlişki analizinde soruluyor arkadaşlar. Ve tabii ki ben şimdi gidip Ayşe kişisine ben platonik aşığım, Ayşe'nin bana karşı duyguları ne? Otomatikman karmaya girdik. Böyle bir şey yok. Ama çiftler gelip bazen ilişki analizi yaptırabiliyorlar arkadaşlar ve o noktada ilişkinin analizini çıkartmak adına karşı taraf işte o beni yüzde kaç seviyor, ben onu yüzde kaç seviyorum. Çünkü orada bir hani dersin ilerleyen kısmında göreceğiz. Orada bir tablo oluşturuyoruz. Kalp çakrası, tepe çakrası, tüm çakraları da yazaraktan yanına da yüzde kaç döndüğünü ya da enerjinin yüzde kaç olduğunu bulup hesap edip aradaki %20'lik farkla ilişki analizi yapıyoruz arkadaşlar. Sevmiyor çıkarsa evlilik bitmez mi? Sizin evliliği bitiresiniz varsa sevmiyoru bahane etmeyin <laughs> arkadaşlar. Tabii ki seviyordur. Tabii sevmez olur mu? Ama diyelim ki sevmedi çıktı. Boşanmak için bir sebep mi? Yani sarkacı burada arkadaşlar şey yapmayın, <laughs> sızanda bırakmayın lütfen. Ama şimdiye kadar hiçbir ilişkide ya da evlilik terapisinde ya da direkt ilişki analizi aldığımda sevmiyor. Ben asla hiçbir zaman görmedim arkadaşlar. Ha ama şöyle bir şey var. İşte birisi %100 seviyorken birisi %60 seviyor. Hani tam eşit denk gelen yok. Birisi %5 seviyor, birisi %15 seviyor. Bir fark illaki oluyor. Düşük de olabiliyor. Ama hani %0'ı ben sevgide görmedim daha önce arkadaşlar. Onun dışında aşağıdan yazdığınız soruları okuyorum. Mola verir misiniz? <laughs> Soruları okuyorum, onlara cevap vermiyorum. Çünkü onların konusu gelecek. Konumuzun içerisinde var arkadaşlarım. Şimdi o zaman burada bir ara verelim. 17 geçiyor. Şurayı sevmezse terapiye gelmez, direkt bitirir. <laughs> Şimdi sarkaçtan direkt şeye geçmiyor, ilişki koçluğuna geçmeyelim arkadaşlar, durun. Kolyemi sarkaç olarak kullanabilir miyim? Kolyeni sarkaç olarak kullanabilirsin. Ama kolyenin yapısı önemli. Bir tık ucunun sivri olması gerekiyor. Mesela bu da bir kolye ama sivri bir uç kısmı var. Yani bu tarz bir şeyse tabii ki kullanabilirsin sevgili arkadaşım. 18-18 yukarıdaki saat durmuş. Ben de durup durup oraya bakıyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. 18-18 arkadaşlarım 20 geçiyor desek. 18.30'da buradayız arkadaşlar. Anlaştık mı? Tesbih olur mu? Tesbih olmaz arkadaşlar. Şimdi ben sadece sesimi ve görüntümü kapatacağım. Özlem Hanım elinizdeki olur. Evet gördüm. Şu an bakayım şöyle bir genel olaraktan da. Zeliha Hanım biraz daha getirin. Tam bir sarkaç mı o? Evet. Evet gayet güzel.
Zümrüt Hanım, evet kolye ucu olabilir. Fehmi Bey'de gayet güzel bir sarkaç var. Oo, herkes sarkacını kaldırmışken ben fotoğraf alayım yahu. Kaldırın sarkaçlarınızı. <laughs> Vallahi gayet de güzel oldu. Deniyorum şu an bir saniye. Bir de gülümseyin. Ama sarkaçım gözükmüyor. Dur şöyle mi yapsak? Tamam, bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi ara verelim. Buçukta herkes tekrar geri gelsin. Ben geri gelince sesim ve görüntümü açacağım arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Çayınızı kahvenizi alın. Hoşçakalın. Çıkmanıza gerek yok. 10 dakika sadece ara. Cevap yok mu hocam demiş bir bakayım ve cevap istiyor. Kolye ucu olur mu? Kolye ucu olabilir. Cevap yok mu? Neye cevap yok mu? Tesbih olmaz dedim. Benim sorular hep karmaya giriyor demiş. Dönüş şiddeti azsa volümü azdır dedik. Kolye olur. Tamam. Hemen hemen hepsine cevap verdik. Şarkısını sordum. Ben sarkaç sordum. Ne sarkaçı sordum? Bir de onu söyle çiçeğim. Kişiye göre, burçlara göre olan taşları söyleyeceğim arkadaşlar. Hocam bugün <laughs> bugün biz sizi bırakmayız. <laughs> Çıkamadık araya. Evet. Taşlara geleceğiz arkadaşlar. Çünkü o kadar doğal taştan bahsedip bahsedip de taşları tabii ki hepsini tanıtabilir miyim? Çok fazla taş var. Tabii ki hepsini tanıtamam. Ama şöyle bir şey var. Belli başlı çok bilinen taşları, size şifa olacağını düşündüğüm taşları tabii ki göreceğiz arkadaşlarım. Burçlara göre taşlar var. Onu da göreceğiz arkadaşlarım. Hadi birazcık molaya.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.